Göreceksin mama. En iyi uzay kale benimkisi olacak.
Hayır oğlum. Buna asla müsaade vermem. Çünkü seninki dandirik.
Ana, benimkisi dandik mi?
Tabii ki de dandirik. Baksana, toprak. Benimkisi elmas.
Ha, ne oldu ki?
Ne oldu ki oğlum? Elmas işte, elmas, elmas.
Sen var ya sen, bitti baba işin, bitti.
Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar, küçük zombinin kalesine girebilmemiz için sizlerin şu anda videoyu durdurup like atıp abone olması lazım. Lütfen like atın, abone olun.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen benim kalemi giymek için videoyu durdurun, like atın, abone olun.
Evet. Şövalyeler, kaleye girmeye iznimiz var mı?
Bir saniye, bekleteceğim sizi. Bakalım like atıp abone olundu mu? Evet, herkes like atıyor şu anda. Herkes abone oluyor. Girme izniniz açıldı.
Ana! Girmeye iznimiz açılmış la. Dur bir bakayım. Ana! Harbiden açılmış. Baksanıza girdim.
Açsana baba kapıyı.
Açtım oğlum. Ana, ne var la burada? <laughs> Oğlum, bu benim eski dostumun resmi değil mi?
Ha, onun ne işi var orada? Ben onu yanlışlıkla koydum.
Oğlum sakin ol, sakin ol. Gördüm artık. Burada ne varmış? Ana, burada saat var. Bu ne böyle? Resim var burada.
Ona dokunayım deme mama. Ben ona yıllarımı verdim.
<laughs> Harbiden de yıllarını vermiş gibisin.
Ana, bu iş ne işi? Bak mama, bu iş benim oyun salonum. Bak, ben burada maç oynuyorum.
Maç mı oynuyorsun? Dur bir bakayım nasıl oynanıyor. Ana, ne oluyor la? Küçük zombi, ne oluyor bana?
Mama, sen onu bırak.
Ana, nasıl bırakacağım ben bunu? Allah, sırtım ağrıdı, belim kopacak. Ana, dur şunu şuraya bırakayım.
Mama, kıydın onu, kıydın.
Üzülme oğlum. Yenisini alırız artık. Geçmiş olsun. Bakayım burada ne var la? Ana. Zırhlar var. Sandık var. Dokunayım mı oğlum?
Dokunmasana mama. Dokunma.
Ana, dokunmayayım. İyi tamam. Dokunmuyorum. Gel o halde benim kaleme girelim. Benim kalem seninkisinden daha iyi ve daha güçlü.
Anne sen bana daha mı güçlüsün dedin?
Yok oğlum, sana ben asla <laughs> öyle bir şey söylemem. Çünkü benimkisi daha güçlü. Küçük zombi, benim kaleme girmek istiyorsun değil mi?
Tabii ki de istiyorum mama. Açıl da gireyim. Yoksa seni buradan aşağı atarım.
<laughs> Beni gene güldürüyorsun oğlum. O halde şövalyelere sormak lazım. Şövalyeler, küçük zombiye izin veriyorsunuz mu la? Anne küçük zombi, dur bir bakayım. Anne harbiden de bu küçük zombi la. Lan şövalyeler, gitsin mi la içeriye?
Girsin girsin Kazım girsin.
Tamam o halde. Gel küçük zombi. Şövalyeler sana izin verdi. Gördüğün gibi burada benim yatağım var. Kitaplığım var. Pardon. Bu kitaplık değil. Kıyafetlik. Sen benim kitaplığımı çaldın.
Hayır mama, ben çalmadım. Anne yoksa ben mi çaldım? Anne yoksa ben çalmış olabilirim mama. <laughs>
Sen harbiden de çalmış olabilirsin. Benim kitaplığım burada.
Mama o artık benim. Git buradan git.
Tamam tamam. Gittim. Gel sana benim kalemi gezdireyim. Burada görüyorsun bilgisayarım var. Ana bu ne lan böyle? Saat kulesiymiş bu. İlk defa görüyorum valla. <laughs> Her neyse. Gördüğünüz gibi burası benim büyü odam. Büyüleri sever misin?
Sevmem sevmem, git buradan git.
Oğlum nereye gideyim ben? Ana kendi kalemden kovuldum la. Dur bakayım. Bak gördüğün gibi benim zırhlarım ve silahlarım var ama dokunayım deme sakın.
<laughs> Mama aşağıya atlarım bak. Sakın vurayım deme bana.
Vurmayacağım da oradan derhal in oğlum. Sakatlık çıkar maazallah. Her neyse. Artık savaşmaya hazır mısın?
Tabii ki de hazırım mama. Seni durduracağım.
<laughs> Göreceğiz oğlum. Beni kimse durduramadı ve durduramayacak. Ana bir şey unuttum la ben. Ana. Küçük zombi nasıl yeneceğim ben? <laughs> Tabii ki de silahlarımla. Ben bunu nasıl unuttum ya? Evet, silahlarım vardı benim değil mi? Doğru. Burada da uzay zırhım var. Şimdi şunu şöyle bir giyeyim. Ana çok yakışıklı oldum ya. Baksanıza. Çok güzel oldum. Aha.
Mama çık oradan çık.
Allah, kale savaşları başladı. Şuradan ecik de bomba. Ana ecik bomba aldım. Dur bakayım. Ana ne oluyor la? Küçük zombi. İşin bitti.
<laughs> Git mama buradan git.
Nereye gideyim oğlum? Al sana bakayım.
Bomba yağmuru Allah Allah Allah.
Allah, bomba yağmuru geliyor. O halde aşağı inme vakti. Aa, öldüm. Nasıl beni öldürdün sen oğlum? Al sana bomba.
Ha, beni asla yenemezsin mama.
Küçük zombi yardım et. Zombi baba bizi öldürüyor. Ana ne oluyor la, ölüyor la.
Asla ölmenize izin vermem.
<laughs> Hepsini hem de öldürüyorum. Geberin bakalım şövalyeler. Hak ettiniz siz.
Sen var ya sen. Bittin mama bittin.
Allah ne oluyor la? Ana geberiyor mu la? Yok la gebermiyorum. Al sana ateş saldırısı.
Hayır. Zombi baba bize zarar veriyorsun.
Kusura bakmayın şövalyeler. Durun bakayım şu küçük zombinin bir işini bitireyim.
Anne gelsene buraya. Al seni şövalye al sana.
Küçük zombi yapma lan evladım desene. Anneye geberiyor la. Zombi baba yardım et. Geldim çocuklar geldim. Allah. Nasıl da HS attım gördünüz mü?
Sen bana demek HS attın ha. Şimdi senin bir evini yıkayım da gör.
Oğlum bu ev değil. Sana kaç kere anlatacağım. Bu bir kale. Al sana kalenin gücü. <laughs> Onu da yendim, bunu da yendim, bunu da koydum buraya. Allah. Arkacı küçük zombi. Al bakayım sana.
Anne fark edildim.
Tabii ki de fark edilirsin. Oradan öyle dımdızlak gelirsen böyle de geberirsin.
Şövalyeler saldırın.
Allah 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 Allah, saldırın zombi babaya.
Ana gene öldüm la. Dur bakayım. <laughs> Gene geberttim. Geber bakayım. Şövalyeler koruyun beni.
Küçük zombiye saldırın şövalyeler, anne ne oluyor, geberiyorlar.
Küçük zombi sakin ol. Tamam, pes ediyorum, yeter.
Pis milyonla. Yoksa beni mi kanlıyorsun?
Yok oğlum. Harbiden pes ediyorum. Pes.
O zaman bu savaşı ben kazandım ben.
Evet oğlum. Sen kazandın. Arkadaşlar, bugünün videosunun sonuna geldik. Sizler de lütfen beğenmeyi unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.